Gençler merhabalar. ÖSYM Zoru Sever serimize kare ağırlık merkezi sorusuyla devam ediyoruz. Şimdi siz videoyu durdurup benden önce deniyorsunuz. Ben hızlı bir şekilde sorunun çözümüne geçiyorum. Ne diyor bize? K L M N kare ve A O K açısı x derece. A noktası K L M N karesinin ağırlık merkezi olduğuna göre sekant x kaç derecedir diyor. Vallahi ben bu soruya baktığım anda bu sorunun cevabına kök iki der geçerim sınavda. Ancak bu cevabı ben soruyu kendim yazdığım için ve çözümünü ve sonucunu bildiğim için kök iki demiyorum bakarak. Aklıma kazıdığım bir bilgiden dolayı buna kök iki diyorum. O bilgiyi söyleyeyim size, ondan sonra da ispatını yapayım. Bir karenin köşelerinden biri koordinat düzleminin y ekseninde ise ve karenin diğer köşesi x düzleminin üzerinde ise ve orijinden çıkan şu şekilde O A çubuğu bize verilen bu karenin ağırlık merkezinden geçiyorsa bu O A çubuğu şuradaki açıyı kırk beş derecelik açılarla böler. Yani bu da kırk beş, bu da kırk beş. X dediğimiz açı kırk beş derecedir yani. Bak bir kere daha söylüyorum. Defterine mi not alıyorsun, boş bir kağıda mı alıyorsun, telefonuna mı alıyorsan al ve bu bilgiyi aklına kazıt. Bir kare verildiği zaman ve bu karenin köşelerinden biri y ekseninde, diğeri de x ekseninde ise ve bu karenin ağırlık merkezinden, orijinden çıkan bir doğru geçiyorsa bu orijinden çıkan doğru buradaki açıları kırk beş derecelik açılarla böler. Şimdi ben bunun ispatını yapacağım. Ancak bu bir ezbere yöntem değildir. Bu bilgiyi hafızaya atmadır. Yani ezbere şeylerle bilgiyi hafızamıza kazımamızı birbirine karıştırmayın. Bak bu dediğim şey ezbere değildir. Eğer buna ezbere diyorsanız gidin ilkokuldaki eksi ile eksinin çarpımının neden artı olduğunun mantığını izleyin. YouTube'da videoları var. İsterseniz ben de linkini gönderebilirim. Gidin izleyin, bunu da öğrenin. Yani eğer işe sıfırdan başlayacağız diyorsanız bizim yaklaşık bir yedi sekiz seneye ihtiyacımız var. Ancak hocam ben sınavı bu sene kazanmak istiyorum diyorsanız biz bazı bilgileri beynimize kazımamız gerekiyor. O bilgilerden bir tanesi de bu. Ben şimdi ispatına geçiyorum. Bak bu soru karşıma sınavda çıktı ve ben bu videoya rastlamadığım için, yani keşfetime bu video düşmediği için o söylediğim bilgiyi öğrenemedim. O zaman ne yapacağım sınav esnasında? Şunu yapacaksın bak. Şöyle çubuklarımızı karemizin köşelerinden koordinat düzlemimize doğru uzatacaksın. Bak buradan uzattım. Şunu da uzatıyorum aynı şekilde ve buradan yukarıya uzatıyorum. Şunu da şöyle uzatıyorum. Şimdi ben bütün çubuklarımı uzattıktan sonra açılarımı yazmaya başlayacağım. Şimdi hangi açılarımı hocam? Bak şunları. Şimdi ben bu şeklime de birazcık yakınlaşıyorum. Biraz daha yakınlaşıyorum. Heh. Artık ben buralara açılarımı yerleştiriyorum. Burası doksan derece, burası noktalı derece, burası çizgili derece. Şimdi doksan noktalı çizgili yüz seksen ediyorsa çizgili doksan, buraya ne kaldı? Noktalı doksan çizgili. Burası da aynı şekilde noktalı. Burası çizgili. E orası çizgili ise burası noktalı, burası da çizgili. Açılarımı yerleştirdim.
Şimdi ben burada sana sarı renkle göstermiş olduğum şuradaki minik üçgenlerimi, çok da minik değil ama biz minik üçgenler diyelim. Bu sarıyla göstermiş olduğum minik üçgenlerimin doksan noktalı çizgili açı olması nedeniyle hepsinde benzer üçgenlerdir derim. Ancak bize içeride verilen şeklimiz bir kare olduğu için şuradaki bütün kenarları birbirine eşittir. E o zaman bu benzer dediğim üçgenlerde doksanın karşısındaki kenar hep çizgili ise, bak burada da çizgili, burada da çizgili, aynı şekilde burada da çizgili ise bu benzer üçgenlerden daha ötesidir. Yani eş üçgenlerdir. O zaman bunlar eş üçgenlerse ben şunları sileyim, yazdıklarımı sileceğim. Çok fazla kalabalık olarak görünmesin diye. Bunlar eş üçgenlerse çizgilinin karşısındakine şöyle yuvarlak dersem bütün çizgilerin karşısı yuvarlak olmaz mı? Evet olur. Bak burada da yuvarlak olur. E noktalının karşısına da şöyle çift çizgili dersem buradaki de çift çizgili olur. Aynı şekilde buradaki de çift çizgili olur. Buradaki de çift çizgili olur. Şimdi şeklimden uzaklaşıyorum. Bak şimdi buradan buraya kadar olan kısmım çizgili yuvarlak. Buradan buraya kadar olan kısmım çizgili yuvarlak. Buradan buraya kadar olan kısmım çizgili yuvarlak. Ve buradan buraya kadar olan kısmım çizgili yuvarlak. Yani bütün kenarlarım yine birbirine eşit oldu. O zaman ben diyorum ki bütün kenarlarım birbirine eşitse burada maviyle göstereceğim şuradaki büyük şeklim nedir? Dikdörtgenden fazlasıdır, karedir. Çünkü niye? Bütün kenarlarım birbirine eşit. Bak şimdi o vurucu cümle geliyor sana. O zaman ben karemde ağırlık merkezinden geçecek çizgilerimi çizdiğim zaman buradan geçti. Diğeri de buradan geçti. Tabii onu geçiremedik. Bak şöyle şuradan aynı zamanda geçti. Ve sana daha sonrasında sarıyla göstereceğim bölgelerin birbirine eş olduğunu görüyor musun? Bak bu bölgeyle buradaki şu bölge, bak sarıyla çiziyorum dikkatli şekilde bak, bu bölge eşit. Aynı zamanda onlar da şunlara eşit değil mi? Karışmasın diye yeşille çiziyorum. Bu bölgeyle, bak bu bölgeyle aynı zamanda buradaki bölgeler birbirine eşit değil midir? Hocam nasıl anladık eşit olduğunu? Şuradan anladık. Çünkü karemizde ağırlık merkezinden geçecek şekilde köşegenler çizdiğimizde buradakiyle buradaki birbirine eşit oldu mu? Oldu. Aynı zamanda kare olduğu için buradakiyle buradaki birbirine eşit oldu mu? Oldu. E peki diğer kenarlarım da birbirine eşit değil mi? Bak burada çift çizgili var. Aynı şekilde burada da çift çizgili var. Burada yuvarlak var. Aynı şekilde burada da yuvarlak var. Diğer şekillerimde de aynıları mevcut. Yani bu parçalar da aynı zamanda birbirine eşit oldu. O zaman bu parçalar birbirine eşitse, ki ben şunları biraz temizleyeceğim. Çok fazla karıştı çünkü burası. Şunları da siliyorum. Bunları da sildim. Buradan çıkan bu O A doğrusu devam ettirilseydi şu şekilde diğer karenin köşegenine gelmez miydi? Gelirdi. Yani buradaki bu A noktası, bu çizmiş olduğumuz A noktası büyük karemizin ağırlık merkezi olurdu aynı zamanda da. Bak ilk başta söylediğim bilgiye geri döndük. Ne demiştim? Bir karenin köşelerinden bir y ekseninde, diğeri de x ekseninde olduğunda aynı zamanda orijinden çıkan doğru bize verilen karenin ağırlık merkezinden geçiyorsa bu ağırlık merkezinden geçen doğru şuradaki açıları kırk beş derecelik açılarla böler. Bak ispatını şimdi yapmış oldum. Niye yapmış oldum? Bak silebilirsem bunu, silemiyorum. Delirtmeden beni ben kendim silgiyle sileyim. Güzellikle.
Bak ben bunları sileyim. Şuradaki kırmızıları sileyim. Çok fazla karıştı. Ben buradaki orijinimden küçük karemin ağırlık merkezine bir doğru çizdiğim zaman, bak bunu devam ettirdiğimde büyük karemin bu köşegeni olmuş oluyor. E karede köşegenler açıları eşit şekilde bölmez mi? Böler. Yani burası x ise aynı zamanda burası da x'tir. E bu iki tane x'in toplamı, yani şuraya yazayım, iki tane x'in toplamı doksan derece ise bir tane x'in toplamı kırk beş derecedir. E ben x'in kırk beş derece olduğunu bulduktan sonra sekant x artık bulamaz mıyım? Bence bulabilirim. Sekant x dediğimiz şey nedir? bir bölü cos x'tir. E bir bölü cos x dediğimiz şey x kırk beş derece olduğu için bir bölü cos kırk beştir. Cos kırk beş dediğimiz şey de bir bölü kök iki bölü iki değil midir? Evet öyledir. E bir bölü kök iki bölü iki de iki bölü kök iki olarak takla atmaz mı? Atar. Ben buradaki ikiyi aynı zamanda şöyle yazamaz mıyım? Kök iki çarpı kök iki olarak yazarım. Aşağıdaki kök iki kalır. E bu kök ikilerden bir tanesi aşağıdakiyle sadeleşir. Geriye sadece kök iki kalır. Bak sınavda başlangıçta söylediğim bilgiyi bilirsek, bilgi haznemizde tutarsak, bunu başarabilirsek ki çok zor bir şey olmasa gerek. Biliyorum çok fazla dersin var, çok fazla ezberleyeceğin şey var. Ancak bunu ezber olarak düşünme. Çünkü ben sana burada mantığını anlattım, ispatını yaptım. Bundan sonra senin bunu unutman çok zor. Nasıl çok zor? Yani mesela bir hafta sonra tekrar edersin, bir ay sonra tekrar edersin. Artık bilgi haznene bu bilgi yerleşir. Yani bunu ezberlemek zorunda da değilsin. Ben sana niye ezberle diyorum? Sen sınavda rakiplerinden beş dakika daha avantajlı ol. Sen rakiplerine beş dakika önde başlayarak sınavda bir sıfır öne geç istiyorum. Evet, bu sorunun çözümü bu şekildeydi. Sen zaten notlarını yeterince almışsındır. Tekrar edeceksindir. Buna eminim. İnşallah biraz şüpheli eminim ama edeceksindir. Öyle umuyorum. Eğer bizden faydalandığını düşünüyorsan da bizim senden bir ricamız var. Kanalımıza abone olursan, videoyu da beğenirsen gerçekten bizi mutlu edersin. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere.